Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine bir videomuzda karşınızdayız. Geldik, neredeyiz şu anda? Alanya Kalesi'ndeyiz. Alanya'nın en güzel, en uğrak yeri, yerli ve yabancı turistin uğradığı en güzel yerlerden bir tanesi. Yaklaşık 6 kilometreye sahip bir alan içerisindeyiz ve bütün Alanya'yı görebileceğimiz bir noktadayız şu anda. Sevgili arkadaşımıza gösterirse mesela sol tarafımızda bir kilise var. Çok eski kilise. Bir de papağanlarımız var. Sürekli bağırıyorlar, güzel güzel sesleri var diyemeyeceğim. Bir de kıyı şeridi var. Kıyı şeridine de bir bakacak olursak Alanya'nın kuruluş biçimi dağlık alan olduğu için gördüğünüz gibi evler hep kıyı şeridine kurulmuş, sahil kesimine kurulmuş ve bu şekilde şu anda sonunu göremeyeceğimiz bir yere kadar gitmekte. Şu tarafa da bir dönelim isterseniz. Burada da bir kalemiz var. Oraya henüz uğramadık. Şu anda en yüksek noktaya uğradık biz. Ve yanılmıyorsam teleferik var. Görebiliyor musun sevgili Emrah kardeşim? Emrah arkadaşım, hemen aşağılarda iki tane teleferik görüyorum.
Ha evet. O şeyde buraya arabayla.
Biz ona daha binmedik. Evet. <laughs> Biz arabayla çıktığımız için onu göremedik. Bir de sahil şöyle devam ediyor. Sonu göremediğimiz bir noktaya kadar devam ediyor. Yani aslında buradan bakacak olursak Alanya değil de sanki Miami sahillerindeyiz ya da Brezilya'nın bir şehri vardı. Tam şu an hatırlamıyorum.
Rio de Janeiro mu?
Rio de Janeiro. Evet, şu an buraya baktığım zaman bana orayı hatırlattı. Gerçekten çok güzel, çok mükemmel bir sahil burası. Bir ilçe. Antalya'nın galiba en güzel noktası burası, öyle diyebilirim. Kendi adımıza mutluyuz. Geldik, burayı keşfedebildik, gezebildik, görebildik. Görmeyen dostlara da tavsiye ediyoruz. Mutlaka geldiğiniz zaman görmesi gereken en güzel yerlerden bir tanesidir. Denizi muazzam zaten baktığımız zaman masmavi. Böyle buradan bile şu an atlayasım var. <laughs> Ama tabii ki öyle bir riske girmeyeceğiz. Dediğimiz gibi elimizden geldiğince Alanya'nın her yerinden güzel güzel videolar yapacağız. Güzel güzel çekimler yapacağız. Ve inşallah çok yakın bir zamanda da yine YouTube hesabımızdan paylaşacağız. Sizlerle de bu güzel görüntüyü paylaşacağız. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Biz Emrah'la yine dolaşmaya devam edeceğiz. Gördüğümüz güzel yerler oldukça yine böyle kısa kısa video çekip buradan sizlerle buluşacağız inşallah. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Biz gezmeye devam ediyoruz.